Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, dün itibariyle yani yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Rekabet Kurulu tarafından malum sarı sayfa hakkında bir soruşturma söz konusu oldu. Bu soruşturma nedir diye soracak olursanız ki birçok internet sitesinde veyahut da kulaktan dolma diyeyim, e, yalan yanlış şekilde e, yayıldı. İşin aslı astarı şu. Birçoğumuz biliyorsunuz bu siteyi kullanıyoruz. Gerek e, araç alırken, gerek emlak konusunda, gerekse de herhangi bir ikinci el konusunda bu malum siteyi kullanıyoruz. Ve Türkiye'nin en köklü sitelerinden birisi. Ve tekel olma konusunda her ne kadar bir sürü alternatifi varmış gibi gözükse de aslında en çok Türkiye'de tıklanan sitelerin başında geliyor. Pekala, Rekabet Kurulu'nun soruşturmaya neden olacak konusu ne? Araç fiyatlarının veyahut da emlak fiyatlarının ya da herhangi bir ikinci el pazarının gerek satış gerek kiralama konusundaki fiyatı yükseltmesi mi, piyasayı yükseltmesi mi, yoksa sahibin, yani bu e, kişilerin sahibinden aldığı e, astronomik ücretler mi diyeyim? Evet arkadaşlar, olayın aslı astarı şu. Rekabet Kurulu'nun soruşturmaya gerek gördüğü olay açıkçası ilan veren kişilerin, yani araç sahipleri olsun, emlak sahipleri olsun veyahut da ikinci el herhangi bir şeyin satışını sırasında ilan veren kişilerden almış oldukları astronomik ücretler arkadaşlar. Ve tamam, e, ücretsiz olmasın eyvallah ama astronomik şekilde de olması açıkçası zor olan hayat şartlarında bile bu kadar e, yüksek ücretleri bir darbede o malum site tarafından vuruluyor. Pekala, bir de bunun yanında Birçok gerek özellikle araç ve emlak alım satımlarında, kiralamalarında veyahut da yaşanan mağduriyetler, yani dolandırıcılık gibi. Bunun başında işte kapora dolandırıcılığı veyahut da ne bileyim işte hani bir araç alım satımında yok işte e, fırıldakların dönmesi. Bunu uzun uzun anlatmayacağım çünkü bununla ilgili envai çeşit video da yapıldı. E pekala. Bu malum site bunlara engel olamaz mı? Elbet olabilir. Fakat e, Rekabet Kurumu'nun dediğim gibi asıl amacı piyasayı yükseltmesi veyahut da piyasayı çıkmaz bir hale getirmesi, tamam, bu da etken. Fakat asıl etken konu bu sarı sayfanın, bu malum sitenin e, kullanıcılarından ilan başına aldıkları astronomik rakamlardan dolayı ve rekabeti kötü yönde kullandıklarından dolayı açıkçası böyle bir e, soruşturma açıldığında söylememde fayda var. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.